Merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiftlik evindeyiz. Bugün çiftlik evimizde bir takım sebze dikim işlerimiz var. Burayı geçenlerde dikmiş olduğum çiçeklerim. Şu kenarda soğanlarımız var. Bugün dünden damla sulama sisteminin hazır olduğu küçük sebze bahçemiz hazırlandı. Bugün de onun dikim işlerini eşimle birlikte yaptık. Şimdi onları sizinle paylaşayım. 2 senedir bu sulama sistemini yapıyoruz dostlar. İyi oluyor. Çünkü burada biraz meyil var, meyilli. O yüzden damlama sistemi daha iyi oldu bizim için. Şimdi burada domateslerimizi diktik. Şöyle. Daha şimdi biraz sonra yine gelecek domateslerimiz. Eşim almaya gitti fidanları. Sonra biberlerimiz dikildi. Bunlar ziraatçıdan almış olduğumuz fidanlarımız. Sonra arkada patlıcanlarımız dikildi. Topan patlıcan ve uzun patlıcan olmak üzere. Onun arkasında da en üstte de salatalıklarımızı diktik. Daha dikecek olduğumuz tohumlarımız var. Atalı tohumlarımızdan var. Kavunumuz var, karpuzumuz var. İşte tohumlarımız hazır. Kavun, karpuz, kabak, börülce, uzun börülce. Bunların içleri hep tohumlarımız dolu. Bunlardan birer ikişer kendimize göre bir takım sebzelerimizden dikeceğiz dostlar. Bugün de hava çok güzel burada. Asmalarımız da büyüdüler. Yaprakları toplamalık oldu. İnşallah toplayıp sarmamızı yaparız. Şöyle size bir genel çekim yapayım. Burası biraz meyilli bir arazi. Arazinin en üst seviyesinde evimizi yaptık. Aşağıya doğru Zeytinlerimiz devam etmekte. En aşağıda da düz bir alanımız var. Orayı da komşularımız börülcesini, bamyesini diktiler. Öyle yani burada hayat müşterek. O çok güzel, sevdiğim bir olay. Yani şehirde bu olay olmuyor fakat aynı şehirdeki insanlarla komşusunuz sonuç olarak. Fakat burada iş değişiyor. Burada bir imece usulü oluyor. Herkes birbirine yardım ediyor. En sevdiğim tarafı da bu. İnşallah sebzelerimiz büyüyünce hep birlikte bunları beraber izleriz, görürüz. Sizlerle paylaşırım dostlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.